Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta milyonlarca elmasımız var canlar. Pardon, elmas değil. Evet. Zümrüt. Zümrütümüz var.
Yazık yazık.
<laughs> Video başlamadan canlar, bu videoya sizden bol bol like ve bol bol da yorum bekliyoruz. Niye vuruyorsun?
Canım istedi. Başka soru? Ha?
Mantıklı.
Ha?
Lafı fazla atmayalım. Hadi videoya geçelim. Şimdi Yunus Emre görüyorsun, etrafta bayağı bir böyle zümrütler dolu. Şimdi
Zümrüt ama ben elmas seviyorum maalesef.
elmasını da yaparız. Şimdi Zümrüt Kale'ne hoş geldin, etrafı keşfederek burayı evin gibi hissedebilirsin falan filan fistan. Neyse da dalalım biz içeri.
Giriyoruz.
Şimdi burada neler var? Önce katlara girişeceğiz. Bak burada yapabileceğimiz şeyleri gösteriyor.
Aha.
Zümrüt balta var.
E, usta kazmamız yok ki. Nasıl kıracağız?
Zümrüt kılıç var.
Kılıç.
Gideceğiz, toplayacağız şimdi. Zümrüt yay var.
Nasıl?
Ya anladığım kadarıyla büyük ihtimalle zümrütten bayağı bir şey var ama burada gözükmüyor craft'ı. Bakayım, aynen. Şimdi gel bakalım biz odun toplayalım ve zümrüt malzemeleri yapmaya başlayalım.
İneyrum.
Gel gel. Bak ben dışarıda az önce başladığımız yerin ilerisinde odunları kırıyorum. Sen de gel istersen burada malzeme toplayalım. Kendimize böyle bir zengin gösterelim şöyle güzel güzel. Kalede bayağı güzel bu arada, hoşuma gitti, ne yalan söyleyeyim. Hop.
Oğlum ben ilk başladığımız yerdeyim.
E tamam, ben de onun sağındayım. Orada ben şu an daş kazma yapacağım.
Ha, gördüm seni. Bu.
Tahtayı yapabildim.
Sen bana taş taş kazma, taş balta, başka bir şey istemiyorum. Teşekkürler.
Yaparız. Nasip. Hepsi nasip.
Ben biraz odun kırayım da hocam.
Kırkır lazım olacak zaten. Ben şimdiden şuradan bir taş malzemeler üreteyim. İstersen şöyle yapayım. Ben direkt demir bulmaya çalışayım. Demir bulduktan sonra
Sen bana taş versene kardeşim.
al taş. Ne demişler? Balık isteme, balık tutmayı iste. Ben sana balık tutmayı öğretiyorum şimdi. Kazmayı verdim, gerisi sen.
Ya balık, ben balık tutmak istemiyorum kardeşim. Ben az, ben hazıra konacağım. Bana yem verme.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Bu arada mükemmel bir soru soracağım. Ben burada şimdi demir nereden bulacağım? Mağara yok diyecektim. Mağara buldum, mükemmel. Buradan aşağı kazsam belki bulurum bir şeyler ya.
Yok, bulamazsın.
Bulurum bulurum. Şimdi ben böyle kazıyorum heyecanla, bir de çıkmıyormuş değil mi? Şimdi hiç... Evet.
Evet, ee, tam olarak şunu öğrendim. Taş Emerald'ı kıramıyormuş.
Kıramaz zaten.
Öğrendik ama yani sonuç olarak bilemezdim.
Bir tık geç öğrendin sanki.
Olabilir böyle şeyler. Oğlum Emerald ne zaman görüyorum ki hayatımda?
O da var. <laughs> Bu arada umarım ölmeyeceğim. Umarım ölmeyeceğim.
Oğlum lan pu.
Uf.
Burada eşya çerçeveleri var, e, zümrüt bloklu.
Yapacak bir şey yok.
Ben al ben aldım kardeşim.
Hayır kardeşim, emeğinle bulacaksın bunların hepsini.
Bana ne? <laughs> Ben aldım. Sana kolay gelsin. <laughs>
Hayır ya, emekle yapacağız kardeşim. Ben niye?
Ya ne alakası var? Adamlar bunu boşuna mı koymuş?
E hep beleşe konuyorsun, hep beleşe konuyorsun ama sen hiç uğraşmıyorsun ki. Öyle olsun, tamam. Peki. Sincanlar, Hüseyin'in dediği bu arada mantıklı geldi. Biz buradan çıkamayız. Zümrüt blokları.
<laughs>
<laughs> Lan çıkamıyorum, kaldım burada.
Lan sen de var ya nasıl ayıp ayıp.
E ne yapayım oğlum? Şey, aşağıda su var. Şimdi önce zümrüt kazma yap ikimize de. Yani şey sıkıntısı yaşamayalım. Çünkü demir bulamadım. Bir tane demirim var.
Yapalım hocam ben sana.
Sen neredesin?
İçerideyim evlat.
İçeride misin? Geliyorum. Şimdi bir de işin gücü Hüseyin ismini ara diyecektim. Buldum. Eşya çerçevelerini nereden gördün zümrütü sen ya?
Al bakayım. Ben bulurum.
Oo.
Benim bulamayacağım şey yok.
Bu ne? Emerald Pickaxe, Emerald Sword.
Neden?
Şöyle böyle bir defa basınca da ne efekti verdi?
Hayırdır ya?
Ne efekti verdi sana?
Yalnız fazla vurdum.
Aa, ko eşya koruması yokmuş. Şimdi al bakayım, al bakayım. Al bakayım, al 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 al. Şimdi şöyle yapalım. Buradan bir güzel önce...
La bu ne, kılıcı falan gitmiş. Versene oğlum kılıcımı.
Ha, kılıcı attım aşağı.
Allah Allah, adam adama bak.
Oo! Yusuf Emir?
Ne oldu?
Oo, kırma şeyine bak.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum aşırı iyi. Kim? Oo!
Hocam zırh yok mu ya?
Aa, zırh var mı? Baksana bakayım.
Yok. Yazık.
Yapma. Vardır be.
Yazık.
Bu arada ben sana zümrüt kılıçla vurunca ne efekti verdi sana?
Hiçbir fikrim yok. Beni öldürdüğün için.
Bu arada bak, Emerald balta, Emerald kürek, Emerald yay falan var. Diğerleri yok.
Oğlum. Kılıçlar da aynı. Kılıç değil de balta da aynı efekti yapıyor. Ba- aşağı doğru kır, kırıyor balta.
Hadi. Güzel.
Aa.
Şimdi ben bir de Emerald yay yapacağım. Yay ne işe yarıyor acaba? Okum var mı? Aa!
Yok.
Sen ciddi misin? Dur bakayım.
Bir gece avına çıkmak lazım onun için.
Yusuf'un gerek yok.
Nasıl yok?
Sınırsız ok var bak. Ya!
Lan nasıl oğlum?
Beni niye öldürdün şimdi?
Ben seni mi öldürdüm? Sen hiç fikrim, hiç fikrim yok ki.
Evet.
Sana doğru sıkınca gidiyor mu ok?
Hop. <laughs> Canın kaçtı?
Aa.
Ha? Aa! Arkandakini öldürdüm kaza.
Lan!
Hayır, <laughs> N P C'yi öldürdüm. N P C'yi öldürdüm kazara.
Yazık.
Hadi beni bul bakayım o kalede şimdi. Yok, bulamaz. Hadi görüşürüz.
Oğlum nerede olduğunu görüyorum. Farkında mısın?
<laughs> Biliyorum, ben de kaçıyorum.
E o zaman.
Şimdi bunları kullanarak ne yapabiliriz? Bak, neyimiz var? Baltamız var. Bir balta craft edeyim ben bu arada şurada. <laughs> Bak orada, bak bak bak. <laughs> Uyanık orada bak. Ya.
<laughs>
Ayıp oluyor ama dur. Şimdi kılıcı yaptık.
Çok iyi sapladım.
Neler var? Emerald balta yapacağız dedik. Kürek yapacağız dedik. Şöyle. Emerald baltamızı da yapalım. Şimdi
Bu ok ay yukarı attım. Aşağı düşüyor mu hocam?
düşer herhalde.
Deniyoruz bakalım.
Oo! Bütün ağacı kökünden kırıyor.
Oğlum sadece bütün ağacı mı? Aşağı bak, aşağı vurarak tıklasana. Aşağı vurarak. Baltayla.
Aa tamam.
Ya.
Balta dikey, kazma yatay kırıyor. Kürek ne yapıyor? Oo. Kürek taşına kadar kırıyor bu arada. Kürek de güzel.
Tabii oğlum.
Şimdi bakalım, dur bakalım dur. Ben zümrüt kılıcı biraz da merak ediyorum. Zümrüt kılıçta neler gücü var? Ama sen niye vuruyorsun oradan?
Ya sıkamıyorum ki.
Ha?
Hayırdır sen ya?
Ha?
Sen çok değiştin bir anda.
Yo, ben hiçbir zaman değişmedim. Ben hep böyle üf, duvardan geçirdim yemin ediyorum. Kılıç. Dur bir defa vur, bir defa vur. Vur bana bir defa.
Ya
Ne efekti veriyor bakacağım. Selam. <laughs>
<laughs> easy. Hayır.
Yakışıyor mu sana? <laughs> Yakışıyor mu? Yakışıyor mu sana? Ö- öldün mü sen az önce?
Yakışıyor mu? Hayır. Ben seni öldürdüm.
Aa. Yo, ben ölmedim.
Nasıl ölmedin?
Yo.
Nasıl?
Yo.
Ölmedim mi?
Aa, burada gizli bir yer buldum.
Oo, hello hello mello.
Aa ne?
La, lan ne oha, ne oldu?
Oha! Oyunda elde edilemeyen blokları bile elde ettim bak.
Işık bloğu. Ne oğlum bu?
Bu dışı, bu dışarı konuluyor bak. Gel bir. Dışarı gel. Bak şimdi. Gördün mü? Ve bunlara içinden böyle geçebiliyoruz. Hatta buna blok koyabiliyorum. Blok blok koyabiliyorum bak. Oğlum bun, bunlar aşırı...
Aa. Kapanıyor oğlum sonra.
E tamam da görünmez bir ışık bloğu ve sence de çok iyi değil mi?
Güzel. Bir şey diyemedim.
Ben böyle aşağı doğru kazıyorum bu arada. Aa!
İlk elmas bulan kazanır.
Ne?
Allah, ilk elmas bulan kazanır.
Elmas mı bulmaya çalışacağız?
Evet, bir anda.
Ama salak.
Oğlum öldüm.
<laughs> Nasıl ölmüş olabilirsin ya? İmkanı yok.
Ya aşağı ama düştüm oğlum iki defa, ne yapayım?
Aa!
Ha, nasıl ölmüş olabilirsin ki diyor bir de.
Bir şey diyeceğim. Dünyanın niye katman kayaları yok?
Nasıl?
Katman kayası yok. Ben ben kör değilim değil mi canlar?
Değil mi?
Oğlum öleceğim ama bak çok aşağı gidiyorum ha. Dur biraz daha kazıyım.
Hocam elmas bulayım lütfen.
Ben şöyle bir böyle kazıyım. Bak şuradan kazacağım. Oo. Göremiyorum ki hiçbir şey.
Ben bulacağım bu arada, eminim.
Katman kayası yok.
Olabilir, saygı duyarım.
O zaman elmas bulamazsın ki.
Niye, ne alaka?
Oğlum dünyanın yarısı yok.
E
Elmas kaçıncı katta çıkıyor salak?
yani
Elmas katı yok.
var oğlum.
Elmas katı yok. Oğlum dünyanın yarısı yok. Bu ne demek? Bir limit var yani şu an. Elmas olabilecek katlar oluşmamış. Yok. Unut onu.
Moralim bozuldu.
Elmas diye bir şey yok. Bu arada zümrüt kılıç ne kadar vuruyor? Bakayım. Yazmıyor. Bir. İki vuruşta
Ben atlıyorum kardeşim. Elmasın olmadığı bir dünyada yaşamam.
<laughs> Üç vuruşta şey öldürebiliyorum. Zombi öldürebiliyorum.
Ben de seni üç vuruşta öldürüyorum yani bir kılıcın.
Oğlum. Ya şöyle zümrüt eşyalar bir gelse Minecraft'ta çok tatlı olurdu be.
Vallahi güzel olur ya.
O iki vuruş creeper. Allah patlatma ama. Dur bakayım biraz da Yusuf Emre gene bir dediğine merak ettim. Ben bunu aşağı kazmaya devam ediyorum canlar. Belki buluruz. Belki buluruz. Bir ümit.
Bana bak, bana hakaret etti, bilmem ne yaptı. Şimdi kendisi arıyor. İşte bak görüyorsunuz değil mi? Yazık.
Ama çıkma ihtimali var. Oo bir dakika.
Bence bu şatoda bir tane elmas koymuşlardır ya.
O bölgeden uzaklaşırsan bulursun bu arada.
Yani.
Aa, katma kayısı bile kırmışım.
Yani yoktu. Oğlum sen de ne dolandırıcı çıktın be.
Elmas buldum. Bölgeden uzaklaştım, yeni yerler keşfettim.
Burada sandıklarda zümrüt varmış ki zaten. Biz niye yarım saat zümrüt aradık ki?
<laughs> Sorgulamayacaksın.
Eşyaları bile koymuşlar.
Sorgulamayacaksın. Şimdi Yusuf Emir, sana mükemmel bir sürprizle geliyorum.
Hı. Elmas buldun.
Ve sana vereceğim bunları.
Hadi canım.
Bak ben öyle cömert bir adamım. Bak gel.
Nasıl ya? Ne kesin bir karşılığı vardı oğlum sen.
Sen neredesin şimdi kardeşim? Bir gel bakayım sen.
Ben şatodayım, geliyorum kardeşim.
Şatoda mısın? Gel bakayım.
Tabii.
Gel bakayım.
Öldüm.
Gel. Şunları bir öldürelim. Şimdi sana elması bir şartla veririm.
Ha, hangi şart?
Gözlerini kapat.
Tamam.
Yukarı bak.
Hayır, öldüreceksin.
Öldürürsem adam değilim. Bak.
Tamam.
O kadar eminim. Gözlerini kapattın mı?
Tamam.
Kapat gözlerini.
Oğlum korkuyorum.
Tamam. Al. Attım elmasları.
Ee sonra?
<laughs>
Sonra?
Çıkartmam ki seni oradan ben. <laughs>
<laughs>
Katman kayası. Altını unuttum ben seni. <laughs>
Hey hey hey. Hey.
Hı hı hı. Bak bak. Ben ben titrek jitterciyim. Oha!
Ben çok korktum.
Yıldırım çaktı lan. Tamam biz fazla bulaşmayalım. Oyun bize diyor ki lan çıkın bu dünyadan yoksa gebertirim sizi dedi. Evet.
Kolay.
Canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Minimal bir video, kısa bir video. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Çok iyi hareket.